Çocuklar, beni takip ediyorsunuz. Beni takip ediyorsunuz.
Kralım, saygılar, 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 saygılar. Oğlum, çok mutsuzum. Haklı arkadaşlar, çok haklı. Mutsuzum. Siz de biliyorsunuz, gülemiyorum. Umarım bu soytarı beni güldürür. Soytarı!
Çok değerli annelere, çocuklara, beyefendilere, hepinizi Bornova Belediye Başkanı olarak saygıyla selamlıyorum. Bayramınız kutlu olsun. Efendim, Cumhuriyetimizin 100. yılı ama milli iradenin 103. yılı. Bu çok kıymetli. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının 103 yıl önce bağımsızlığı ilan etmesi, dünyaya haykırması çok kıymetli, çok önemli. Dolayısıyla bizim umudumuz çocuklar, gençler. Vizyonumuz gençlerdir. Dünün çocukları bugün sorumluluğu almaya çalışan gençlerdir. O gençlerin yanında da bizler varız.